Merhaba arkadaşlar, ben Çağıl.
Merhabalar, ben Simge.
Editsiz Sohbetlere hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizinle çocuktan önce nasıldık, çocuktan sonra <laughs> nasılız hakkında konuşmak istiyoruz.
Ahey, ahey, ahey. Hele, hele. Hele canım. Değil tabii, böyle bir türküyle baş. <laughs> Beni buradan bırakın, ben burada kal. Yapmam, böyle bir şey yapmam.
<laughs> Yapmayız, yapmayız, hayır.
Neden?
Evet.
Milyonlar izliyor.
Ö- Özellikle de çocuklarımız izleyebilir, o yüzden.
Yapmam, asla yapmam. Asla yapmam. Mila Blackpink dinliyor. Ben bu, bu türküyle buna giriş yapamam şu an, evet.
Evet, bunun hakkında konuşmak istiyoruz.
Hazırım.
Gördüğünüz gibi önce Simge'den başlasam daha iyi olacak.
Asla gözüm seyirmiyor, asla ayağım seyirmiyor. Kendimi çok iyi hissediyorum. Dipçik gibiyim ve her şeyi bildiğim, bildiğim her şeyi anlatacağım bir insanlığa burada bir iz bırakmak istiyorum.
<laughs> Verdiğim her kararın arkasındayım diyor. <laughs> Evet hayatım, söz sende. Çocuktan önce nasıldın, çocuktan sonra neye dönüştün?
Ben bir yürürdüm, belim be böyleydi bak. Şöyle ki tamam. Ee, bir iki anı düşüneyim derken bin iki tane anı bulduğum e, bir konu oldu. Ama ben bir iki tanesini anlatmak istiyorum. Aklıma ilk gelen anım e, evlendiğimizde ıspanak yaptığım bir gece. E, ıspan kavga ettik Mustafa'yla ve dedim ki başlarım ben böyle işe dedim. Ispanağımı aldım tertemiz, evi terk ettim. Çok basit.
Oo mis.
Ispanağımı aldım, evi terk ettim.
Oo. Bu kadar.
Ispanağını alırsan ne yaparsın? Evi terk edersin.
<laughs> Bir dakikalık bir iş.
Çok basit. Aldım ve bir arkadaşıma gittim. Koydum ıspanağı, dedim ki bugün bunu yiyeceğiz biz. <laughs> Ve dedim ben evi terk ettim.
Bitireceğiz, tencerenin dibini göreceğiz.
Şimdi olsa dur bir Mila'nın kıyafetini ayarlayayım. Ben bir mikrofonumuz düştü. Bir e, Sina'nın e, mikrofonumuz var.
Evet arkadaşlar. Çok, ama ikisini kullanamıyoruz, bir tanesi.
Onu da yapacağız yavaş yavaş.
<laughs> Bunu da yok yavaş.
Hiç acelemiz yok. altmış beş yaşına kadar zamanımız var.
Bunlar tedarikten kalkana kadar biz bu işi çözeriz. <laughs>
İşte Sina'nın çorabını ayarlayayım. Dur yarın giyeceklerine bakayım. Joya'nın mamasını yapayım. Evi biraz derleyeyim toparlayayım derken bir buçuk iki saat geçer.
Derken iki saat geçmiş.
Ben o evi terk edemem. Mustafa der ki aşkım kurban olayım boş ver. Yarın sabah aynı saatte geleceksin zaten. <laughs> Kimin artistliğini yapıyorsun boş ver der. Benim şevkim de kalmaz.
İçinde, ah evet.
İçimde aman be derim.
İçinde patlar bu iş. En iyisi evde.
Evde oturayım. Gel kızlarım bir televizyon izlemiş. <laughs>
<laughs> Konuyu kapatalım.
Konu. Ya mesela bu.
Evet, ben de aynı şekildeyim. Eskiden olsa kavga ettiğimiz, tamam ben hemen hayallere girerdim. Uzak Doğu'ya yerleşiyorum, Avrupa'ya gidiyorum, Amerika'ya mı gitsem falan derken şimdi bir yatak odasına gideyim, kimse gelmesin, bir iki saat <laughs> yalnız kalmak istiyorum.
Uzak. Ne kadar uzağa gidebilirsin şu an? O da aslında uzakta ve evin doğusunda bir yerde yatak odası.
O da uzak. Doğru.
Yani bakış açısı olabilir.
Evet, bayağı uzak. Yeter, yeterli, yeterli.
Yani yeterli.
Beynimi böyle dinleyip böyle derin nefes al Çağıl deyip kendimi sakinleştirmeyi öğrendim.
Mesela deyip mesela bu
Gelişimsel bir, aslında evlenmek ve çocuk yapmak bence insanın kendi <laughs> kişilik gelişimi için, kişisel gelişimi için çok faydalı.
evet. Bak bak evet.
Ke-, ke-, kendini terbiye etmiyor.
Şerefsizim, bu benim aklıma gelmişti bak. Vallahi billahi.
Kendini terbiye ediyorsun.
Tabii.
Evet. Böyle.
Şimdi değil. Yok. Şu an fırlatma o bardağı.
<laughs>
Çocukların yanında fırlatma bak, bu da bir terbiye. Sonra çocuklar odadan çıkınca fırlat o tabağı.
Ay bir de bir de söylemek istediklerini gözlerine söyleyebiliyorsun bakarak.
Ay, değil mi? Eskiden kavga ederken bak seni var ya burada parçalarım, şu bardağı fırlatırım ben.
Böyle ış kelimeler ve
Aşkım sen neden bu kadar gergin davranıyorsun? İstersen içeride konuşalım benim güzel kocam.
<laughs>
Tatlı yavrum. <chuckles> Gerilerek. Göz göze bakarız hem içeride.
Bak <laughs> gerçekten buna dönüşüyorsun.
<chuckles> Evet.
Yapacak bir şey yok yani. Bir de bence şöyle bir durum oluyor çocuktan önce. Bir uzmanlık alanı gibi çocuk sahibi olmak.
Ay.
Yani çocuktan önce çocuğu olanlarla ilgili çok rahat konuşabiliyorsun. Her şeyi biliyorsun. Bütün, bütün akılları verebilirsin falan noktasındayken.
Ay çok rezil ya.
Benim iki tane ablam var ve ben onlara diyordum ki iki, ikisinin de ikişer tane çocuğu vardı. Hala da var çok şükür.
Allah uzun versin. Bak orada da hemen içi anne Allah uzun ömürler versin.
Evet.
Allah güzel nesiller şeyler nasip etsin inşallah.
<laughs>
Amin. Evet devam et.
Evet ya. İçinden ölürüm sanalar falan çıkıyor ya.
Tabii tabii kurban olduğumun yavrusu filan diye.
<laughs> Hep akıl verirdim ya işte çocuğu merkeze koyuyorsunuz böyle kendi hayatınız yok mu?
Ay. Onu demeseydin keşke.
Bu kadar okudunuz ettiniz ya bunun için mi evde oturmak için mi falan.
<chuckles> Ay. Kanım çekildi şu an.
Benim de çekildi.
Bütün dualarını yaşaman. <chuckles>
<laughs> Sonra arayıp özür dilemem ve gözyaşlarım burada çünkü pıt evdesin ve şeysin bir de pandemiye denk gelmişti.
Ay çok kötü, çok kötü.
Evet. Sonra bunu fark ettim ki bu bir tercih meselesi.
Kesinlikle tabii.
Yani çıkmak istemiyorsun, çıkmaya mecalin de yok.
Tabii.
Yani o yüzden tercih.
Tercihler ya. Mesela eskiden arkadaşlarımız arardı. Abi işte şuraya gidiyoruz gelir misin? Tabii hemen giyiniyorum derken şimdi dur bir Mustafa'ya sorayım, bir anneme bakayım gelebilecek mi?
on dakikada çocukları bırakabilir miyiz?
Çocuk keyfi yerinde mi? Dur bir uyutayım, bir emzirdikten sonra geleyim derken almış saat on iki.
Abi siz devam edin ya.
Ben, ben benim çok uykum geldi filan.
Zaten bir süre sonra aramamaya başlıyorlar bekar olanlar.
Evet değil mi?
Çünkü sen uyumlanamıyorsun. Onlar da haklı olarak. Çünkü eskiden nasıldı? Saat on birde on ikide makyaj yapmaya başlıyorsun.
Ya evet ya.
Bir şeyler içmeye başlıyorsun falan derken
Abi biz on iki buçukta makyaj yapan nesiliz ya.
nesildik. Şimdi <laughs> biz de yaşadık.
Bunlar unutulmasın bakın gözler. on bir buçukta makyaj yapardık.
Şimdi nasıl? Şimdi akşam yani bir yemeğe gidersen geç mi oldu artık eve mi dönsek falan.
Sen şu an on bir buçuk, on bir buçuk bak konuyu on bir buçukta, on bir buçukta <chuckles> sen belki de evet makyajını bile temizlememiş oluyor.
Onu bile diyemiyoruz artık. Artık kaçıncı rüyadasın? En fazla bir tane bir dizi falan bir bölüm izleyebilirsem falan o gece o bir şey yapmış oluyorum yani kendim için.
Makyajın var mı acaba? Değil mi?
Evet öyle bir öyle bir noktaya evrildi. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok aynen. Benim bir de e, ben mesela ben şöyle şeyler yaşadım.
Deyip ağlamaya başladım.
Benim mesela <chuckles> hayallerim vardı. <chuckles> Hayır ya hepsini yapıyorum tabii şükürler olsun da.
<laughs> Çok şükür, çok şükür. Bizim kendi kendimize sürekli.
Şey geldik evet yani. Yo yo hayır gayet iyi gayet iyi gayet iyi. <chuckles> Aa çok iyi çok iyi çok mutluyuz.
<laughs>
Hayır aa. Yani böyle şey yapıyorum.
Ben mesela çocuk yapmaya isteyen arkadaşlar. Bir hafta Selim'le yaşayın ondan sonra karar verin. Acele etmeyin.
Bir an- Evet, öyle bir şey oluyor çok şükür.
Evet.
<laughs>
Çok şükür Allah hepsine uzun ömür versin. Ay tam anneannem, anneannemle program yapar gibiyim şu an. Allah.
Sinirim bozuldu.
Tamam. Mesela bir de şu vardı.
Tamam.
Ben çocuktan önce derdim ki, derdim ki, <laughs> bir hanım derdim ki <laughs> konuşma gitti. Ne kadar çirkin çocuk derdim.
Ay.
Derdim abi. Ama şimdi ay hepsi melek. Allah'ım hepsine güzellikler nasip eylesin. Ya Rabbim Allah'ım hepsini nasıl güzellikler. Böyle bir yani hiç çirkin çocuk olamaz yani.
Olamaz. Olamaz. Bir de olduklarında çirkin oluyorlar.
Abi işte onda da birbirimizi kandırmayalım. Çirkinler yani.
Çirkinler. Ya ama ben çok güzel geliyordu bana. Sonradan fotoğraflara bakınca hormonlardan falan herhalde.
Değildi aşkım, değildi. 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 Oradan büzüş büzüş çıkan bir et parçası o an güzel olamaz.
Biz <laughs> Olamaz.
Yani ondan onun beklenmesi de bana haksızlık gibi geliyor yani.
Bir de kime benziyor falan muhabbet.
Ya hani böyle çıkıyor. Ay sen diyordun ya kaşı, alnı, şurası, çenesinde.
Ay evet ya, Selim'in kaşları yemin ederim şuradan başlıyordu. Ben ablamı aradım. Ablam da çocuk doktoru. Abla bunun kaşları şuradan başlıyor falan <laughs> deyip endişeler hali.
Bu arada mikrofonumuza bakmışken aklıma teknoloji geldi.
Ee,
Ve de oradan da hemen sıçradım.
abone değil mi?
Evet.
Doğru yere mi geldim?
Lütfen.
Lütfen abone olur musun?
Abone olur musunuz? Bakın.
Bak mesela biz hiç karşılaşmadık sizinle ama şu an bizi izliyorsanız abone olarak bizi çok mutlu edebilirsiniz.
<laughs> Belki karşılaştık. Çünkü evet, abone olunduğunda bizim çektiğimiz videolar sizlerin önüne geliyor. Yoksa e, gelmiyormuş.
Evet.
Yani biz de tabii ki de day by day öğreniyoruz. O yüzden abone olursanız seviniriz.
Öğreniyoruz. Evet, çok mutlu oluruz. Keyifli olur bizim için.
Deyip çirkin çocuklara ya da çirkin olmayan çocuklara dönüyoruz. Benim bir arkadaşım anne baba sarışın. Çocuk bir doğuyor gayet esmer. Ve e, baba benim arkadaşım hemşireye veriyor çocuğu, bu çocuk benim değil diye.
Eyvah.
Hemşire ona veriyor, ona veriyor. Böyle saçma sapan bir diyalog. En son hemşire diyor ki beyefendi bu hastanede bir doğum oldu. Ve arkadaşım üzülerek alıyor, bakıyor bu, bu ben bu, bu olamaz yani.
Eyvah, neler var burada?
Çocuk şu an sapsarı tabii de.
Doğuşta doğu, doğum heyecanı mı?
Doğunca heyecanlandı o da bence ya, bir tüy döktü.
Heyecan.
<laughs>
<laughs>
Ama yani gerçekten öyle.
Ay. Ay doğum deyince de ben hamileyken herhalde onlarca kitap okudum. Çünkü kitabına göre bir anne olmak istedim. Hakkını vermek istedim. Sonra kitaptaki çocukla <laughs> benim çocuğum <laughs> hiç benzemiyor.
Ne oldu?
Bulamadım bir türlü. <laughs>
Görüp kitapta bu neredeydi ya diye.
Arıyorum yok. O yüzden yani lütfen kitap sayısını artır. <laughs> Oradan da şu, oradan da şuna vardım.
Teoriklerle.
Evet, okumak çok güzel. Gerçekten çok yardımcı oluyor ama iç sesin de bir o kadar önemli. İç sesini dinleyeceksin. Söylenenleri de dinleyeceksin ama biraz da kulağını kapatacaksın. Arada bir yerde bir denge bulmaya çalışacaksın.
Yani tabii büyükleri dinlemek lazım ama çok karıştırıyorlar kafaları.
Bu iş çok karışık. Evet. O yüzden kendi iç sesin gene de bence en doğrusu gibi geliyor bana.
Ben de bu geyiği bir cümleyle taçlandırmak <laughs> istiyorum.
Her çocuk doğduğunda bir anne doğarmış diye duymuştum.
A, doğru.
Gerçekten, e, kitabı olma.
Ve önceki sen ölüyor. <chuckles> Ölüyor.
Evet. <laughs> Bak yine ölme. Yok oluyor. O kadın gitti şu an, yok.
Ay, nasıldı eskiden gerçekten biraz önce söyledik ya.
Mesela düşünsene kıyafetin
Dışarı çıkarken hazırlanırsın, saçını başını yaparsın. Şurada kimsenin görmediği bir tel şöyle olmuştur. Sen ona kafayı takarsın ve düzeltmeye çalışırsın. Şimdi saçının burası böyle olmuş, çekmiş falan çocuk. Olsun ya.
buradan kusmuk böyle akıyor filan.
Şöyle silince geçer falan.
<laughs>
<chuckles>
E benim geçen gün, yani dün hatta bembeyaz bir etekle dışarı çıktım ve Sina benim minnoş oğlum bütün kahveyi üzerime döktü.
Evet. Ama cesaret yani bembeyaz çıkmak da.
Çünkü kutlama vardı ve bütün üzerime kahve döküldü.
Desen, desen. Onlar desen bebeğim. Onlara takılmayacaksın.
Aman eve gideceğim de şimdi eve gidince Joya kapı açacak, ona bir hazırla, onu yap, ötekiler acıkacak, ona yeme.
Aş A aman be falan.
Aman be, boş ver ya, kahveli etekle gezersin diye.
Evet, bu hâle dönüyorsun ne yazık. Ne yazık ki mi diyeyim, güzel mi diyeyim?
Evet, evet. Yok güzel, güzel.
Güzel mi diyeyim falan.
Güzel tikleniyor.
<laughs>
Çok güzel ya, buralar çok iyi. <laughs> Güzel, güzel, ay güzel.
Güzel, güzel. Tabii karı koca ilişkisi de eskisi gibi olmuyor. Evet.
Evet.
<laughs>
Herkese keyifli, huzurlu bir e, çocuklu isteyen herkese tabii ki de nasip etsin Allah.
Evet.
O ilişkiye gelince de çocuklarımla ilişki <laughs> kuruyorum şu an.
Onu dondurduk, dondurucuya attık. Biz kendimizi dondurucuya attık. Bir beş on yıl sonra çıkaracağız. Çözmeye başlayacağız.
Evet diye. Evet gerçekten o başka bir günün konusu.
Evet. Ama ama yaş zaman da gidiyor mu ne oluyor bilmiyorum.
<laughs> İşte gitmesin diye uğraşıyoruz. Gitmeyecek inşallah.
<chuckles> Biz böyle kalacağız.
Evet.
Yüz yogası iyi geliyor.
Kesinlikle botoks yok diye bir çarpılıyor burada.
Yok, yok. <chuckles>
E, herkese e, çocuklarıyla, isteyenlerin çocuklarıyla.
Evet.
Ya bir dakika, bu bölüm de zor bir bölüm. Bunu da ben şu an söyleyip kendimi rahatlatmak istiyorum.
Tamam, rahatlat.
Herkes çocuk istemek zorunda değil. İsteyen herkese nasip etsin Allah.
Değil tabii ki. Evet.
E, çocuğu olanlara da evet.
Çok güzel ama çok zor.
Evet. Bunun için
Yani gerçekten uykusuz geceler ve, eee, insanın kendini sorguladığı, yetersiz hissettiği çok an oluyor. Ama bir yandan da böyle bir sevgi ve içinde, eee, senin içinde böyle bir şeyi uyandıran, bir gücü uyandıran başka da bir şey yok bence. İnsan, eee, kadınlar özellikle yani bunu tercih eden kadınların içinde cidden, eee, başka bir şey var.
kesinlikle.
O uyanıyor.
Sadece kendi doğurduğun çocuğa da değil bu arada. Bu sevgiyi hisseden kadın için söylüyoruz.
Değil. Doğru, çok doğru söyledin.
Tabii ki de biz burada bir şeyleri böyle hani yer yer eğlenerek, yer yer işte daha ciddi paylaşıyoruz birbirimizle ve buraya ekliyoruz. Ama ben mesela evlendikten sonra şu presi yediğimde çok rahatsız olmuştum. Ve sonra fark etmeden ben de bunu birilerine yapmıştım. Çocuk ne zaman, çocuk ne zaman. Bu böyle pres yapılacak bir şey de değil yani. Gerçekten istemek lazım.
Evet.
O yüzden isteyen herkese Allah nasip etsin. Ee, çocuğu olanlara da keyifli bir öncesi sonrası diliyorum. Çok <laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Evet, evet, evet.
Teşekkür ediyorum bugünkü konuşma için de.
Sevgiyle kalın diyorum.
Ve şimdi Çağıl kapatıyor. Evet.
Kapatıyorum.
Hazır mısın? Kendinize iyi bakın. Hadi bismillah.
<chuckles> Evet. Baybay.
Olmadı.
Hayatım, neden diyorum sana beni dinlemiyor.
Olsun. Tekrar ben burada oyalıyorum, sen şey yap.
Çünkü on off, önce off yapma.
Herkese
Çünkü belli bir süreden sonra...
bize bir teknoloji şirketi falan böyle eskaza işbirliği verirse biz üç bölümde onu çözer artık o ürün tedavülden kalktıktan sonra evet.
Hayır bir dakika. Ortadan kalkar. Evet hayatım, bunu önce bir süresi var. Tamam mı? O yüzden önce kapatıyorum.
Çok iyi bilir.
Bak tık sesini duydun.
Tamam, hayırlısı. Çok hazırım ben.
Şimdi tekrar açtım.
Kendinize çok iyi bakın.
Kapatıyorum. Hoşça kalın.
Bay bay.